Haliniz varsa görün şimdi.
Konuşsana Bayram, ne demek oluyor bu? Bütün bu söyledikleri doğru mu? Konuşsanıza! Ha, doğru mu? Bir şey de konuş!
Hatice ben...
Doğru. Doğru değil değil mi? Bu kızın dedikleri yalan değil mi? Bir şey de Bayram. Konuşsana Bayram, konuş ve yalan de.
Yalan değil Hatice, doğru. Fatma karnında benim bebeğimi taşıyor.
Bunu biliyordun da benden sakladın mı Bayram? Ya sen ana? Sen de bile bile sakladın mı? Ne olacak şimdi?
Bir şey olacağı yok kızım. Fatma Hacı'nın karısıdır. Kocasının yanına, evine geri dönecek.
Mahmure Ana istemiyor beni. Gördünüz işte. Bana etmediğini bırakmadı. Bebeğimi düşüreyim diye neler etti bir bilseniz. Yapamam ben. Dönemem.
Ne demek yapamam? Ne demek dönemem? Fatma, geri döneceksin. Evine döneceksin.
Irazcı ana. Allah'ın aşkına kıyma bana.
Ne demek kıyma bana? Senin dediklerini kulağın işitiyor mu? Hadi Fatma, evine dön.
Yok ana, öyle şey yok. Fatma burada kalacak.
Demek burada kalacak. Hani aranızdaki her şey geçmişte kalmıştı, hani her şey bitmişti?
Ya bitti zaten Hatice. Geçti gitti.
O zaman bırak gitsin evine.
Ya benim derdim Fatma değil ki. Görmüyor musun Mamure teyze çocuk düşsün diye elinden geleni yapıyormuş. Çocuk doğana kadar Fatma'yı ortada koyamam. Burada gözümün önünde olacak.
Senin ne dediğini kulağın işitiyor mu Bayram? Milletin diline mi dolayacağım bizi? Ne diye kalacak bu evde? Hangi sıfatla?
Ya ben diyeceğim dedim ana.
Kızım hadi. Sen de ister kocana, ister amcana konağa. Nereye istersen oraya git.
Ya ana Fatma burada kalacak dedim.
Yetti artık Bayram. Bu yaptıkların yetti.
Ya yettiyse sen de şu inadını bırak. Fatma burada benimle kalacak.
Kalmayacak.
Kalacak.
Eğer Fatma burada kalırsa ben giderim. Kararını ver Bayram. Ya Fatma gider bu evden ya ben giderim, seçimini yap.